Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayınlanmaya devam eden Emanet dizisinden yepyeni karelerle karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Yaman ve Seher'in ise aşk dolu öyküsü kaldığı yerden devam etmektedir. Seher'in merdivenlerden düşmesi Yaman'ı çok üzdü ve adeta sevdiğinin kıymetini bir daha bildi. Bu arada arkadaşlar, diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.